Amca be, şu herifi götür at evine.
Dursanıza kardeşim.
Kalk.
Allah Allah. Ya bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Dinlemiyor musun lan sen beni?
Yürü. Bu saatte zom oldu herif. Şu da cep telefonu. İnerken bırakırsın.
Yürüsene babalık. Burada mı bekleyeceğiz ya? Allah Allah. Ulan ne dünya be. Sakal göbeğin biz meyhane kapısına adam topluyorsun. Babalık. Nereye diye sormayacak mısın? Ben söyleyeyim sen sormadan. Cehenneme. Cehenneme. <laughs>
Telefon senin mi?
Ne dedin sen?
Telefon senin mi dedim.
Ha, versene onu bana.
Güzelmiş.
Eski o be. Tıpkı senin gibi.
Nereden aldın?
Ha?
Telefonu diyorum, nereden aldın?
Sana ne be?
Rahmetli bir arkadaştan miras kaldı. Ne oluyor be? Niye durduk?
Arkadan bir ses var.
Ha. Ne oldu be? Ne bakıyorsun öyle? Bana bak. Sen manyak mısın böyle durmuş bana bakıyorsun?
O telefonu nereden aldın?
Ulan senin var ya. Sererim seni şuraya şimdi. Lan. Bu.
At o bıçağı. O telefon oğlumundu.
Ne? Nasıl? Ben
Eğer anlatırsan polise vereceğim seni. Anlatmazsan
anlatmazsam.
burada vuracağım seni.
Ama
Karar ver hemen.
Kemal abi. Kemal abi gel hemen.
Ne oldu ya, hayırdır?
Karakola gideceğiz abi. Hamza amca.
Hamza mı? Ne olmuş?
Hamza amca Salih'i vuran herifi bulmuş.
Ne? Ne yapmış? Vurmuş mu yoksa?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Hadi gidelim.
Hay Allah, nereden bulmuş koca İstanbul'da?
Arkadaş ya. Şu ihtiyar taksici bu karakolda mı?
Evet buradaydı.
Nereye gitti peki?
Hapishaneye mi?
Yok canım, bıraktık gitti.
Ama adamı vurmamış mı yani?
<laughs> Hayır. O herifi bagaja kilitlemiş. Paket yapmış getirdi buraya. Ne dediyse artık. Adam bağıra bağıra ben vurdum ben vurdum diyordu.
Ama peki onu...
Vurmamış ha.
Nereye gitti bu adam ya?
Dünyanın bize ettiğine bak evlat. Şimdi o vicdansızı kırk satırla bölseler, ne olur ki sen gittikten sonra. Ama işte insan ne yapar ki oğlum? Ayaklarımızdan prangayla bağlanmışız yaşamak dediğin şeye. Elimizde bir ekmek, bir gün tatlı, bir gün acı. Ne yaparsın ki evlat?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.